Aile insanın en kıymetlisidir yani.
Aile temel. Aile ne bileyim mutluluk, temel, bir araya gelmek. Biz atalarımızdan öyle gördük, öyle devam ediyoruz yavrum.
Aile toplumun temeli, devletin de temeli.
Ki ailemiz her şeyimiz bir kere.
Babamın, abimin, annemin yani çok büyük hakkı var üzerimde. Ee, onlara buradan çok çok sevgiler gönderiyorum. Çok teşekkür ediyorum hepsine. İyi ki beni destekliyorsunuz, iyi ki yanımdasınız. Sizleri çok öpüyorum.
Çok öpüyorum ailemdeki herkesi. Çok seviyorum. Annem, <laughs> ablam seni çok seviyorum.
Aile demek her şey demek.
Hepinizi çok seviyoruz. İyi ki varsınız.
Aile huzurdur. Aile güzel yaşamdır. Aile hayattır.
Aile candır. Aile dosttur, arkadaştır. Aile her şeydir.
iki bin yirmi beş aile yılınız kutlu olsun.
Ee, aile bizim için her şeydir. En önemli varlık ailedir zaten hayatta.
iki bin yirmi beş aile yılımız kutlu, kutlu olsun.
Mutlu olsun.
Çok güzel olsun.
Aynen.